Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalın ilk test videosu, karşılaştırma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki ürünleri uyguladım daha önceden. Daha önceki videolarda izleyeceksiniz. Ben bu videoyu çekerken daha önce onları koyacağım daha doğrusu. İlk test videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önce bu bölgeye seramik wax uyguladık Meguiars'ın arkadaşlar. Bu bölgeye. Ondan sonra Kenotek'in showroom cilasını bu bölgeye uyguladık. Bu bölgede de ben Koch Chemie'nin P V Wax'ını uyguladım arkadaşlar. Üçünün karşılaştırmasını yapacağız. Su iticiliklerine bakacağız. Hangisi daha iyi su itiyor, hangisi daha iyi boncuklama yapıyor, onlara bakacağız arkadaşlar. Gayet zevkli ve keyifli bir video olacak arkadaşlar. Sardırmadan izlemeyi unut. Sardırmadan izleyin arkadaşlar. Güzel olacak. En baştan tekrar söyleyeyim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Yani bu bizim için önemli. Emek veriyoruz sizler için. Ürünleri kıyaslıyorum. Sizin için hangi ürün, hangisi daha uygunsa izleyip karar verebilecek duruma getiriyorum arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Dostlar, Koch Chemie'nin P V Wax'ını buraya uyguladım. Şimdi boncuklamaya bakalım. Yaklaş ve yakından şöyle görsünler. Koch Chemie'nin P V Wax'ının boncuklaması bu şekilde. Buraya Meguiars'ın hibrit seramik sıvı wax'ını uygulamıştık. Şöyle bak. Buraya da Kenotek'in showroom cilasını uygulamıştık arkadaşlar. Gelelim buraya şimdi.
Ben uygulama yapayım. Kararı siz verin. Bunu da çek. Evet. Evet dostlar, sırayla tekrardan Koch Chemie'nin P V Wax'ının boncuklaması bu şekilde. Meguiars Hibrit Seramik Wax'ın boncuklaması bu şekilde. Kenotek Showroom cilasının boncuklaması da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrardan genişle alalım. Şimdi su iticilik zamanı. Evet dostlar, şimdi uygulama yapılan bölgelere sırasıyla yapıyorum. Çektim. Şöyle yapıyorum. Çektim. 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 Çektim arkadaşlar. Kararı siz verin. Ben uyguluyorum. Karar sizin. Şimdi bantları söküp bantları sökünce anlayacağız arkadaşlar. Çektim. Şimdi bantsız haline bakalım. Çektim. Çektim. Bence yeterli. Ben uygulamayı yaptım. Siz kararını verin arkadaşlar. Koch Chemie'nin Yüzeyde kalan sular bunlar. Burası Koch Chem, Meguiars, Kenotek. Dostlar on numara test videosu oldu. Koch Chem, Meguiars, Kenotek'in karşılaştırmasını yaptık. Sizlere bırakıyorum sonucu. Değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum. Çok güzel bir test videosu oldu. Bu ürünlerin yıkama performanslarını da ilerleyen aylarda yapacağız arkadaşlar. Vakit buldukça bunların ne kadar dayanım süresi olduğunu, kaç yıkamaya kadar yüzeyde kalıyor, onların da testini yapacağız. Bugünlük bu kadar. E, emek verdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoların devamı için desteklerseniz sevinirim. Herkese sağlıklı sürüşler.